Öncelikle merhaba arkadaşlar. Size Minecraft Pocket Edition'da nasıl gizli bir dünya yaratırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz arkadaşlar öncelikle. Neye basıyoruz? My World. My World'ü siliyoruz. My World yerine nokta koyuyoruz. Arkadaşlar tekrar sadece nokta nokta. Bir tane nokta koyuyoruz. Koyduktan sonra done. Survival veya Creative. Ben Creative istiyorum. Buna bakıyoruz arkadaşlar. Dünya normal bir şekilde yükleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar aboneliklerinizi biraz arttıralım. Daha sıfır. Bir sürü video yaptım. Daha sıfır arkadaşlar. O kadar videolarımı o kadar kötü çekiyorsan 10 saniyenizi yorumlar kısmına ayırıp çok kötü bir video yapmışsın diyebilirsin. Dersen kanalımı kapatırım. Yoruma lütfen cevap yazın arkadaşlar. Minecraft 11.0'da neden böyle işte böyle bir şey yazıyor. Hiçbir zaman anlamadım arkadaşlar. Telefonun oyunun versiyonu ve telefonun markası yazıyor. Şimdi Minecraft oyunu noktayı yazıyorsunuz arkadaşlar. Gizli bir dünya oluyor. Sonra arkadaşlar tekrar bir tane daha mesela World oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar nokta yazıyorsunuz. Eski dünyaya geri dönüyor. Arkadaşlar yani nokta. Konumuz bu. Gizli dünya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.